Sabah güneşi, ormanın üzerinden nazikçe süzülüyordu. Kuşların neşeli cıvıltıları, yaprakların hafifçe hışırdaması ve tatlı çiçek kokuları, Luka'nın içini huzurla dolduruyordu. Henüz uyanmıştı, sırtına küçük çantasını taktı ve ormanın derinliklerine doğru yürümeye başladı. Ayaklarının altındaki patika, yosunlarla kaplıydı, hafifçe ıslak toprak ve taze yaprak kokuları etrafını sarmıştı. Luka, doğanın içinde yürürken etrafındaki her canlıyla sessiz bir dostluk kurmuş gibiydi. Minik tavşanlar uzaktan onu izliyor, kuşlar cıvıldayarak ona eşlik ediyordu. Aniden, yere doğru eğildiğinde, göz kamaştırıcı bir ışıkla parıldayan bir şey fark etti. Gözleri büyüdü, kalbi hızla çarpmaya başladı. Ormanın tabanında, yosunların arasında, mor ve turuncunun büyülü tonlarında, parlayan ve hafifçe titreyen büyük bir ejderha yumurtası duruyordu. Luka, elini yavaşça yumurtaya uzattı. Yumurta sıcaklığıyla hafifçe titreşiyor, içinden gelen ince bir tıkırtı duyuluyordu. Bunu görmek onu hem heyecanlandırıyor hem de büyülüyordu. Bu kesinlikle özel ve sihirli bir şey, diye düşündü. Etrafındaki doğa adeta bu anı kutlar gibi daha parlak, daha canlı görünüyordu. Uçuşan kelebekler etrafında dans ediyor, hafif bir esintiyle çiçekler nazikçe sallanıyordu. Luka, yumurtayı özenle sırt çantasına yerleştirdi. Macerasının başlangıcı burasıydı, bilinmeyene doğru atılmış cesur bir adım. Luka, eve geldiğinde, bulduğu yumurtayı yumuşacık yapraklardan örülmüş bir yatağa nazikçe koydu. Odanın penceresinden sızan ay ışığı, odanın içinde huzurlu bir atmosfer yaratıyordu. Gece boyunca yumurta hafif hafif titremeye ve çatlamaya başladı. İnce çatlaklardan dışarıya sıcak, altın sarısı ışıklar sızdı. Birdenbire çatlaklar büyüdü ve minik bir ejderhanın kafası yumurtadan dışarı çıktı. Turuncu, yumuşak pulları parlıyor, kocaman yeşil gözleri merak ve sevgi doluydu. Minik patileriyle yavaşça yumurtadan çıktı ve sevimli bir kahkaha attı. Kuyruğunu sevinçle salladı, sanki yeni dünyasını keşfetmeye hazırdı. Luka, gözlerine inanamadı. "Sen, şanslı, benim küçük arkadaşım olacaksın," dedi gülümseyerek. İkisi arasında anında güçlü ve sıcak bir bağ oluştu. O andan itibaren ormanın kalbinde yepyeni bir dostluğun filizlendiğini hissettiler. Etraflarında minik orman canlıları merakla onları izliyordu, renkli kuşlar, neşeli sincaplar, hafif esintilerle uçuşan sihirli tozlar. Her şey bu büyülü anı kutlar gibiydi. Günlerden bir gün, gökyüzü aniden karardı. Karanlık, gri bulutlar ormanı sardı. Rüzgar hırçınlaştı, ağaçlar gürültüyle sallanıyordu. Korkutucu bir fırtına yaklaşıyordu. Luka ve Şanslı, fırtınadan korunmak için ormanın derinliklerine kaçtılar ama yollarını kaybettiler.
Yağmur damlaları hızla düşerken, rüzgar şiddetini artırdı. Korku, küçük kalplerini sarmaya başladı. Ama Luka, cesaretini topladı. "Korkma Şanslı, biz birlikte güçlüyüz," dedi kararlı bir sesle. Şanslı, küçük ağzından parlak, sıcak bir alev çıkardı ve çevreyi aydınlattı. Birlikte karanlık ve fırtınanın zorluklarına karşı durdular. Her yıldırım çaktığında Luka'nın cesareti biraz daha büyüdü, Şanslı'nın sıcaklığı ise onları koruyordu. Fırtına sona erdiğinde orman yeni bir umut ve güçle dolmuştu. İkisi de birlikte her şeyin üstesinden gelebileceklerini anlamıştı. Fırtınadan sonra Şanslı'nın büyülü güçleri daha da güçlendi. Dokunduğu her yerde çiçekler açıyor, orman adeta bir cennet bahçesine dönüşüyordu. Renkli kelebekler dans ediyor, kuşlar neşeyle şarkılar söylüyordu. Luka, yavaş yavaş anladı ki gerçek şans, sevgiyle ve iyilikle büyüyordu. Şanslı sadece minik bir ejderha değildi. O, ormanın koruyucusu, mutluluk ve umut getiren sihirli bir varlıktı. Ormandaki tüm canlılar, onların sevgisi ve şansı sayesinde mutlu ve huzurluydu. Bu küçük mucize, herkesin hayatına ışık saçıyordu. Zaman ilerledikçe, Luka ve Şanslı ormanın gerçek kahramanları oldular. Sevgi, cesaret ve şansla ormanın her köşesi canlandı. Hayvanlar daha neşeliydi, çiçekler daha parlak açıyordu. Orman, sonsuz bir sihirle dolup taşıyordu. Luka ve Şanslı, yeni dostluklar kuruyor, her gün yeni maceralara yelken açıyorlardı. Orman, onların cesareti ve sevgisi sayesinde her zaman açık kalacaktı ve böylece, ormanın kalbinde küçük bir çocuk ve minik ejderhası, sonsuza dek birlikte parıldadılar, sevgiyle, umutla ve sihirle. Masalların devamı için kanala abone olup beğenip paylaşmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.